Bir hayalle başlar bazen her şey. Tıpkı Türkiye'ye değer katma, insanlara mutlu bir yaşam sunma hayalleriyle yola çıkan Emlak Konut gibi. 1953'te bu hayallerle çıktığı yolda bugün Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığı oldu. 250'den fazla sektöre katkı sağlayan Emlak Konut, ülke ekonomisinin can damarı inşaat sektöründeki bu önemli görev ve sorumluluk bilinciyle 500 bin kişiye istihdam sağlayarak umut ışığı oldu. Şehirlerin yarınları için kentsel dönüşüm projeleriyle yeni hayatlar sunan, insanların hayallerini gerçekleştirmek için çalışan Emlak Konut, İstanbul, Ankara, İzmir gibi dünyaya açılan kapılarımızda ve Anadolu'muzun pek çok yerinde de şehrin sembolü haline gelen projelere imza attı. Emlak Konut, gerçekleştirmiş olduğu iki ayrı halka arz sonucu gayrimenkul sektörünün ilklere imza atan markası oldu. Ülkemizin geleceğine olan inancını hiç yitirmeyen, gelecek nesillere ışık olma hayaliyle çalışan Emlak Konut, geniş bölge parkları, modern okullar inşa etmeye devam ediyor. Gece gündüz demeden global hedeflerini gerçekleştirmek için çalışan Emlak Konut, sahip olduğu tecrübesiyle çalışmalarına tüm gücüyle devam ediyor. Emlak Konut.